Allah Allah, bu babam ne yapıyor?
Ne oluyor ya?
Bir şey yok babacığım, sen ya gördün, bir şey yok sen ya gördün.
Biri bana vurdu sanki. Allah Allah.
Baba, benim bir bayram bir tane param oldu.
O canım kuzum. Ver ben senin paranı. Sen bu parayı bana ver, tamam mı? Ben sana bir sürü para vereyim bir tane. Bak. Bak bir. Bak iki. Bak üç. Bak dört. Öf. Paralara bak. Beş. Hadi git istediğini alabilirsin şimdi. Dur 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 Lina dur. İçim razı gelmedi. İki tane de demir para vereyim sana. Tamam mı? Al, al bu paraları da. Hadi şimdi git istediğini al kuzum benim.
Baba, baba! Bu paşaklar mi? Nasıl aldın sen?
Kandırıldım kızım ben, kandırıldım.
Ah babacığım, ben de kandırıldım.
Sil kızım sil, güzel sil.
Baba, bu başaklar annem ve ekşanları mı bilmiyor?
Bilmiyor kızım, her şeyi ben yapıyorum.
Babacığım ah babacığım ah, sen bari düşen adam mıydın?
Ah kızım sorma sorma.
Lina, hayırdır sen nereye gidiyorsun?
Hı? Ayımış da Selim'in doğum günü gidiyor.
Baban?
Ayımış da. Hmm.
Peki benim bundan çıkarım ne olacak?
Sana pasta alayım. Hmm.
<laughs> Pasta mı yiyorsun?
Hadi gözünü kapatsın, ben geliyorum.
Kapatıyoruz. Ama uykumuz geliyor.
Senin onları da söyle ama.
Tamam, hepiniz gözünüzü kapattınız mı? Bakayım.
Kapattık.
Hepsinin gözü kapalı gerçekten. Evet, kapalı.
Babamınki
O da kapalı. Hadi.
açabilirsiniz.
Aa, ne güzel olmuş.
Aa, çok güzelsin.
Ne güzel olmuş. Ne güzel olmuş.
Anne bak, ben benim tutumu sınırdım.
Ayrılır mısınız?
Hayır.
Ayrılır mısın?
Hayır.
Çabuk ayrıl.
Hayır.
Aşkım.
Beni çağırdı. Beni çağırdı ya. Ya beni çağırdı.
Geldiler.
Hayır, beni çağır.
Beni çağırdı.
Beni çağır.
Beni çağırdı.
Beni çağır. Kimi çağırdın?
Tabii ki de güzeller güzeli karımı çağırdım. Aa, yok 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 pardon yanlış söyledim. Kızımı çağırdım diyecekti.
Bak, kafası karışmış da şimdi düzeldi. Oh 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 oh. Dedim bacım, neden derdin?
Abla birazcık bıyıklarımı aldıracaktım.
Biraz mı? Hüsnü'ydü. Hüsnü olmuşsun Hüsnü.
Abla iple almayacak mıydın?
Hocam bu balıklı yolda kim ütümedi? Ben
Hayırdır size ne oldu?
tırtıma küstüm.
Neden küstü?
Çünkü kalan doğutumu yemiş.
Ne yapmış?
Doğutumu yemiş.
Ama son bir tane kalmıştı.
Neden yedin?
Tadı çok güzeldi. Ben de yemek istedim.
Ben tırtılar tortu yemez.
Yer bir kere.
Hmm.
Hı.
Lina, hayırdır nereye gidiyorsun?
Babamla yemek yemeye gidiyor.
O zaman hemen gideyim ben de hazırlanayım.
Aklından bile geçirme.
Neden?
Biz baş başa gidiyoruz.
Ya inanmıyorum size. Gerçekten inanmıyorum ya.
Şimdi anne babamın işi gidiyorum. Sinirli düşlerimi kaybetmişim. Sinirli düşlerimi kaybetmiş.
E bayılmıyor bu Lina.
Oynasana. Merhaba.
Ne yapıyorsun ya?
Sen ne yok?
Nasıl bana yok ya? Ben de yiyeceğim. <laughs> Nasıl bana yok? Saçmalıyorsun şu an. Ben de yiyeceğim. Hepsini sen yedin zaten.
Oy maşallah, bu nasıl bir iştah?
Sen ne yok?
Şunu da ben yiyeyim.
Hayır olmaz. Olmaz.